Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün soğuk kahve tarifim var. Gerekli olan malzemeler 1,5 su bardağı süt, 2 tatlı kaşığı granül kahve ve 2 tatlı kaşığı toz şeker. Süt, granül kahve ve toz şekeri bir kaba alıyoruz ve iyice köpürene kadar blenderdan geçiriyoruz. Buzu bardağa alıyoruz ve hazırladığımız soğuk kahveyi üzerine döküyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.